Merhaba, Santoku Hikayelerine hoş geldiniz. Bugün tatlı patates püresi yapıyoruz. Nedir efendim tatlı patates? Önce hemen ondan bahsedelim. Tatlı patates, evet, şu elimde görmüş olduğunuz patates türüdür. Orta Amerika menşelidir. Ülkemizde yakın zamana kadar neredeyse hiç bulunmamaktaydı. Şimdi ise bir kısım lüksü marketlerde ithal olanları bulunabildiği gibi aynı zamanda çok tatlış, güzel bir internet sitesinde de bunun yerli üretimi de bulunmaktadır efendim. Bu elimde gördüğünüz ithal versiyonu, çünkü ben son seferinde yerli olanı bulamadım, bitmişti. Yerli olanları bundan biraz daha küçüktür ama tadı aşağı yukarı aynıdır. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Biz normal patates pürelerinde standart olarak yaptığımız gibi haşlayarak yapmayacağız. Haşlamayacağız çünkü ben haşlanan şeylerden çok fazla hoşlanmıyorum. Bunu fırında yapacağız. Peki tatlı patates dışında ne kullanacağım ben bunun için? İki tane kırmızı biberim var efendim benim. Ben bunları görmüş olduğunuz gibi ikiye böldüm ve çekirdeklerini temizledim. Şimdi kırmızı biberi közleyerek yapacağım. Fırında közleyeceğim. Normalde kırmızı biberleri fırında közlerken genel olarak hem restoranlarda hem de evlerinde insanlar bütün olarak közlerler. Ben böyle bir yöntem kullanıyorum. Çünkü efendim bunlar közlendikten sonra bunun içindeki hem çekirdeğini ayıklamak hem de üstünden kabuğunu soymak zor oluyor. Siz de böyle denerseniz göreceksiniz ki diğer şekilden son derece daha kolay ve pratik oluyor. Bunun dışında böyle bir baş sarımsağım var, taze kekiklerim var, zeytinyağı, tuzum ve karabiberim var. Ayrıca bir yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine ihtiyacım olacak. Bunlar sadece fırınlamak için gereken malzemeler efendim. Daha sonra püre yapmak için olan malzemelerimizi de çıkartacağız. O zaman hemen başlayalım yapmaya. Şimdi bu tombik tatlı patatesimizi alalım ve bunu güzelce keselim. Bu biraz sert bir şeydir. İyi bir bıçak kullansanız iyi olur. Önce tatlı patatesimi böyle disklere kestim. Şimdi bunları küpler halinde doğrayacağım. Evet, ben tatlı patateslerimi küpler halinde kestim. Ne boyutta bu küpler? Mesela kiraz boyutunda diyebiliriz. Önemli olan bunların efendim aynı boyutlarda olması, aynı zamanda pişmeleri için. Şimdi bunları şöyle bir tane kabımın içine alayım önce. Tatlı patatesim biraz sarımsak aromalı olsun istiyorum. Onun için şuradan bir baş sarımsağım var. Bunları yanına atacağım. Evet. Kafasına böyle bir tane patlatırsanız bunun içinden muhtelif sarımsaklar çıkacaktır.
Sarımsaklarımı ayırdım. Üzerlerine şöyle aromaları, kokusu çıksın diye bıçakla biraz bastırıyorum. Kabukları üzerinde kalabilir. Önemli değil. Tabii ben dünyanın en garip sarımsağına denk geldim. O ayrı. Koca sarımsak başının içinden 3 tane diş çıktı. Olsun. Bu da olabilir. Tatlı patateslerimin içine şöyle taze kekiğimi atacağım. Sarımsaklarımı da atacağım. Ve bunu zeytinyağlayacağım. Bunun üzerine biraz tuz atıyorum. Bunu da koydum. Şimdi üzerine biraz karabiber çekeceğim. Evet, karabiberimi de çektim. Şimdi bunları böyle elimle iyice karıştırıyorum birbirine. Bütün patateslerim yağlandı. Şimdi bunları fırın tepsime alacağım. Ben bunun içine önceden yağlı kağıt sermiştim. Şimdi buradaki malzememin tamamını fırın tepsisine döküyorum. Ve bunları üst üste gelmeyecek şekilde koymaya çalışıyorum tepsiye. Mümkünse kekikleri biraz altlarına saklayacağım. Evet, tembellik yapıp ikinci bir tepsi getirmemiş bulundum. Dolayısıyla şöyle ortalarına yer açtım efendim ben. Tepsinizde yeriniz varsa siz de öyle açarsınız. Çünkü köz biberlerimi de koyacağım. Bunları içine koyalım. Bunların da üzerine yağlıyorum aynı şekilde. Şöyle zeytinyağımı döktüm. Evet, tuzun kapağını kapattığım iyi oldu. Kırmızı biberlerim de tamamdır. Şimdi bunları da alıp şöyle tepsimin içine kabukları dışarı gelecek şekilde diziyorum. Peki bir şeyler pişerken aynı boyutta şeylerin yan yana olması gerekiyor dedik. Patates kırmızı biberden normalde daha geç piştiği için bu boyutlardaki tatlı patates bu biberlerle aynı zamanda közlenecektir. Siz garanti olsun diye bunları ayrı yerlerde közleyebilirsiniz. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma bunları atıyorum. 30 dakikanın sonunda tepsimi fırından çıkarttım. Şimdi kırmızı biberlerimi daha kolay soyabilmek için şöyle hep beraberce alıp, evet, ah evet, yandım tabii ki şu anda. Böyle bir kaba koyuyorum ve kabın kapağını kapatıyorum. Kapaklı bir kabınız yoksa bir streç de sarabilirsiniz. Böylece bunların kabuklarını daha kolay soyacağım. Şimdi fırınlanan malzemelerimin tamamı hazır. Hemen püremi yapmaya başlayabilirim. Bu fırınladığım malzemelerin, yani tatlı patatesin, biraz sarımsağın ve kırmızı biberin yanında süte ihtiyacım olacak ve tereyağına ihtiyacım olacak. Tabii ki son olarak tadına bakacağım ve tuz ve karabiber de ekleyeceğim içine. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Önce ben burada biraz tenceremin altını açtım. İyice artırıyorum. Malzememi zaten yağlı olduğu için tekrardan yağ koymadım. Tencereye atıyorum. Evet, patateslerimi tencereye attım. Onlar orada birazcık daha ısınıyorlar. Bu arada köz biberlerim biraz uzun boylu oldukları için onları da küçük parçalara böleyim. Evet, şimdi tenceremin içinde patateslerim iyice ısındılar tekrar. İçine yavaş yavaş süt ekleyerek kıvamına baka baka yapacağım bunu. İşim kolaylaşsın diye böyle bir tane patates ezicim var benim. Herkesin evinde mutlaka vardır ya da yoksa da bir çatalda işinizi görür. Çok problem değil. Bununla sadece daha hızlı oluyor. Bununla yavaş yavaş patateslerimi ezeceğim.
Evet, şimdi sütüm kaynadı. Sütümün çiğ kokusu geçti. Bütün malzemem püre halinde aldı. İçine bir tane şöyle büyük, hatta eğer benim gibi birazcık fazla seviyorsanız bir ikincisi böyle parça tereyağı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Santoku Hikayelerinde bu videoda tatlı patates püresi yaptık. Tatlı patates çok lezzetli bir şey. Daha önce denemediyseniz mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben bu püreyi yılbaşında 6 saat kadar pişirdiğim bu büyüklükte bir kuzu budunun altında servis ettim. En son masanın ortasında servis tabağından kalanları sıyırıp kaşıklayan vardı efendim. Öyle söyleyeyim, öylesine mükemmel bir lezzet. Eğer ki hiç tatlı patates bulamadıysanız, buna erişemediyseniz bunu lütfen normal patatesle yapmayın. Normal patates yerine balkabağıyla deneyin. Çünkü normal patatesle yapacağınız sadece bir patates püresinin kırmızı köz biberli ve sarımsaklı hali olacaktır efendim. Alternatif olarak bal kabağını tamamen aynı işlemlerden geçirerek yaptığınızda buna daha yakın bir lezzet elde edersiniz. Ben tatlı patates püremi bir antrikot steak altında servis edeceğim ve muhtemelen tabağı da birlikte yememek için kendimi biraz zor tutacağım. İnşallah çok merak edersiniz ve bir gün kendiniz ve veya sevdicekleriniz için bunu yaparsınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.